Emeklilikte yaşa takılanlar İstanbul Kadıköy'de eylem yaptı. Bir süre yürüyen grup üyeleri prim günlerinin dolmasına rağmen emekli olamamalarını zincirle protesto etti.
Emeklilikte yaş engeline takılanlar İstanbul Kadıköy'de eylem yaptı. Bir süre yürüyen grup prim günlerinin dolmasına rağmen emekli olamamalarını zincirle protesto etti.
Meydanda kendilerini böyle zincire vurdular. Onlar emeklilikte yaşa takılanlar, yani prim günlerinin dolmasına rağmen yaş nedeniyle emekli olamayan işçiler. Seslerini duyurmak için İstanbul Kadıköy'de toplandılar. Yalnızca adalet istiyoruz. Yanlarında getirdikleri pankart ve dövizlerle bu durumlarını anlatmaya çalıştılar. Kimi zaman konuştular, kimi zamansa yürüdüler. Ama daha fazla dikkat çekmek isteyince ortaya bu görüntü çıktı. Kendi kendilerini zincire vurdular. Bir süre sonra da o zincirlerden kurtuldular. Onlara destek olmaya gelenler arasında CHP İstanbul Milletvekilleri Süleyman Çelebi, Kadir Gökmen Öğüt'le Mevlüt Aslanoğlu da vardı.
Emeklilikte yaşa takılanlar mücadele ediyor.
Eylem meydanda yapılan açıklamalarla son buldu.